Dostlar selam. Bugün karşımızda Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz sıfır otomatik şanzımana sahip sedan araba Renault Tailant. Bildiğiniz gibi bu araba özünde Dacia Logan. Dıştan baktığımızda biraz araba tasarım olarak bence orantısız duruyor. Arkası bir havada, ön aşağıda. Logan'ın tasarım olarak özellikle ön tarafta bence daha güzel gözüküyor. Ve bu araç sadece bir sıfır motorla geliyor. bir sıfır S C E ve bir sıfır T C E olarak geliyor. bir sıfır S C E olanlar altmış dokuz beygir olan atmosferik motorlar. Onlar sadece manuel olarak geliyor. Bizim aracımız ise bir sıfır T C E otomatik versiyonu, doksan beygir, yüz kırk iki Newton metre bir torku var. Xtronic bildiğiniz gibi C V T yani değişken oranlı bir şanzımanı var. Kapak jantlardan da anlayabileceğiniz üzere Joy paket. Bunda bir Joy paket var, bir de Touch paket var. Joy'la Touch'ın dışarıdan benim fark ettiğim ikisi de jant kapağı ama onunki daha farklı bir jant kapağı var. Clio'lardaki, Touch'lardaki jant kapağına benziyor. Bu araçta sis lambası standart bu arada Clio'nun aksine. Lastik ölçüsüne bakacak olursak yüz seksen beş altmış beş on beş, zaten bu sınıfta standart olarak gelen lastikler bu oluyor. Giti marka bir lastik var. Clio Joy'lardaki olan lastik çok başarılı bir lastik olduğunu söyleyemeyeceğim. İşte yarım bir davlumbaz var. Hat-, yani şurada küçük bir yerde sadece davlumbaz var. Buralar gördüğünüz gibi saç boş. Kaputumuzun altına baktığımızda dediğim gibi bir sıfır T C E motor bizi karşılıyor. Herhangi bir koruma kapağı vesaire yok. Şaşırtan beni bir kaput izolasyonumuz var gördüğünüz gibi. Bu güzel. Motor dediğim gibi doksan beygir. Bunların ilk gelenleri hatırladığım kadarıyla yüz beygirdi. Sonradan Euro normlarından dolayı doksana düşürdüler diye hatırlıyorum. doksan beygir, yüz kırk iki Newton metre bir torku var. Torku oldukça düşük. Aslında turbo beslemeli bir motor ama hacim düşüklüğünden herhalde torku düşük. sıfır yüzü on üç nokta dokuz saniye. Günümüz standartlarında oldukça yavaş. His olarak da oldukça yavaş. Özellikle şanzıman sürüş zevkinizi oldukça zedeliyor. Bunu da belirtmek istedim. Amortisör yok kaputumuzda, zaten beklemiyorduk. Bagajına geldiğimizde oldukça sınıfına göre büyük bir bagajı var. Bagaj hacmi olarak büyük. Bu alt döşemeleri falan ince kalmış. Yani şu şekilde. Bu arabada bir yedek stepnemiz var. Yedek stepne opsiyon. dört bin beş yüz lira civarı bir fiyatı olması lazım. Beni burada rahatsız eden birkaç şey var. Birincisi herhangi bir yalıtım vesaire yok. Direkt sac olarak burada gözüküyor vidalarına kadar. Onun haricinde bu yayların gözükmesi beni biraz rahatsız ediyor. Yıl iki bin yirmi üç, bu araba bu arada iki bin yirmi iki model. Bu yay görüntüsü çok hoş değil. Oldukça hafif bir bagaj kapağı var. İkinci dezavantaj bagajda Bagaj açılırken sekiyor. Ya iki bin yirmi iki model bir arabada bu hoş değil. Sünger takoz koymuşlar ama bu da böyle sekmeye sebebiyet veriyor.
Koltuklarımızın süngerleri fena değil. Clio'nun koltuklarına benziyor. Yani al destekleri de var. Ama burada yok zaten de sürücü koltuğunda da bir yükseklik ayarı yok. Olması lazım sürücü koltuğunda en azından.
Bir sürüş pozisyonu da yüksek bu arada.
Sürüş pozisyonu yüksek kalıyor.
Bir hakimlik yok.
Yola hakim olamıyorsunuz. Direksiyonda ileri geri yükseklik,
Derinlik var ama derinlik çok yeterli gibi değil.
derinlik var.
Biraz yarım gibi.
Yok değil. Kendi pozisyonumu buna henüz oluşturamadım yani.
Hı hı. Hı hı.
Aslında görüntü olarak güzel. Tuşları da güzel yine.
Deri değil bu arada. Plastik.
Ama direksiyonda his var mı derseniz his yok.
Yok. Gösterge tablosu Clio ile aynı. Burada bir radyo vesaire, ekran vesaire yok. Araçta radyo var. Bunu radyosuz diye lanse ediyorlar. Ancak şu araç bilgisayarından radyoyu açabiliyorsunuz. Buradan radyoya girdiğinizde ses kapalı diyor. Sesini bir açalım. Şuradan F M'i seçiyoruz. Ya biraz uğraştırıyor buradan seçmek etmek ama araçta radyo var. Bir ekran olsun isterdim. Sırf bu sebepten dolayı. Bu arada kontrolünü buradan yapıyorsunuz. Sırf bu sebepten dolayı touch daha mantıklı. Çünkü buradaki görüntü bir eksik. Far sensörü var. Park sensörü var. Yani mesela şu an gidip bir Golf sekiz alsan bayiden sıfır. Onda park sensörü yok Impression'larda. Bluetooth'umuz var bu arada gördüğünüz gibi. Tavan döşemesi böyle altı süngerli olanlardan değil. Düz bildiğimiz tavan döşemesi. Bu fiyatlarda bu normal zaten.
Güneş perdelerinde ayna yok. Bu büyük eksiklik. Yani ışık yok.
Bu, bu olsa güzel olurmuş. Buralar her taraf sert plastik zaten, daha üst bir şey beklemiyorsunuz. Aynalar elektrikli değil, elle ayarlıyorsunuz. Torpido boyutuna göre fena bir boyutta değil. Bence yeterli. Amortisör vesaire yok. Döşeme zaten yok.
Bardaklığımız var. Buraya da evet, kolçak yok maalesef.
Kol dayama yok aynı şekilde. Kol dayama touch'ta da yok. Touch'ta buna ekstra olarak yağmur sensörü geliyor. Ekran geliyor. Dijital klima geliyor.
Dijital klima.
Otomatik klima geliyor. Kapı kollarında herhangi bir kaplama mevcut değil. Arka kapı ön kapıya göre daha büyük. Kapıda gördüğünüz gibi ileride bu şekilde elle çeviriyoruz. Ama arabanın arka tarafı oldukça geniş. Apo boyun kaç?
bir seksen, yüz on kilo.
Kilo. Maşallah. Ön de ona ayarlı, arka da ona ayarlı.
Burası yani bir de hatta bana ayarından biraz daha fazla geride yani.
Yani arka bayağı geniş.
Arka bayağı geniş yani.
Arkada zaten şaft tüneli de bayağı aşağıda gördüğünüz gibi. Arkada yolculuk rahat.
Sedan arabalarda özellikle kolçak olmaması üzüyor tabii.
Ya bu segmentte olmaz o zaten.
Bu segmentte olmaz olsa da.
altı yüz otuz bin liraya sıfır araba veriliyor. Yola çıkmışken güvenlikten bahsedeyim. Yolcu hava yastığımız mevcut. Sürücü hava yastığımız. Bir de koltuklarda airbag mevcut.
Euro N C A P'ten hatırladığım kadarıyla bunun yok ama Sen-, Sandero'nun var. Sandero iki yıldız almıştı. Konfor olarak kötü değil. Lastik yanakları geniş. Yol tutuşu olarak Apocuğum sen daha çok deneyimledin.
Biraz daha iyi böyle olmasını beklerdim. Şeridi geziyor. Özellikle yüz yirmiden sonra biraz kontrollü gitmek gerekiyor. yüz elliden sonrası ölüm hızları diyebiliriz bunun için. Çünkü frenleri de hızlanması kadar kötü.
Arkalar kampana, önler disk, frenleri çok iyi değil. Biraz dikkat etmek lazım fren konusuna. Benim ekleyeceğim yalıtım beklediğiniz gibi, yani iyi bir yalıtımı yok ama öyle çok rahatsız edici bir yalıtımı yok. Bu arada on altı bin kilometrede herhangi bir trim sesi yok. L'ye alalım vitesimizi. Bir saniye.
Virajlarda çok güzel yatıyor bu arada.
Evet, güzel yatıyor. Bu arabanın boş ağırlığı bu arada bin yüz yetmiş kilo.
Güzel yatıyor.
Hafif bir araba. Hafifliğini yolda size hissettiriyor. doksan
doksan yüz oldu şu an.
yüzü gördü. Bir sert fren yap. Dörtlü yakmadı bu arada.
Evet ya.
Araçta kısa bir birlikteliğimiz oldu. Deneyimlerini size aktarmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.